Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili balık burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey de yolunda gidiyordur. Evet, şu anı niyet alarak bir açılım yapacağım. Şimdi de neler var şu an ve ileriye dönük böyle bir yorum olacak. Haydi niyetler tutulsun. Şimdi dış sürecinden ben başlayacağım hemen. Öyle şahane bir görüntü var ki ama şimdi evveliyatından bahsetmek istiyorum. Sanki hayatından bir parçayı çekip almışlar gibi. Yani bu huzur olur, bu sessizlik olur, bu mutluluk olur, sağlıksal bir şey olur. Ondan dolayı birazcık böyle inişler çıkışlar yaşıyor gibisin. O aradığın eksik parçan her neyse onun daha fazlasını bulacağını inşallah söyleyebiliriz. Yıldızlı bir dönem seni bekliyor. Bu yıldızlar baştan sona kadar dizilmiş. Artık hani biriyle uyumunu yakalayacak da olabilirsin. Onun haricinde ayağının altına gelen kaplumbağaya şöyle bir bacağını uzatmışsın. Şimdi şurada bir kaplumbağa var. Ayağınızı, bacağınızı görebiliyor musunuz? Uzatmışsınız. Şurada da küçücük yıldızlar var. Şöyle sonsuza doğru giden sanki. Yıldızlardan tutunup bacağınızı da buradaki kaplumbağaya doğru uzatmışsınız. Yani senin eylemini kısıtlayan ya da işte düşünsel anlamda bir şeyler, çabalar veriyorsundur. Eyleme dökmek istiyorsundur. Adımını büyük atmak istiyorsun ama hani bazı şeyler yeterli olmuyordur. Burada o emeklerin karşılığını inşallah görebileceğinizi söyleyelim. Evet, kalp, şimdi kalp, evet, kalp tamirle meşgul. Bakın, kalbiniz bir şeylerden dolayı yara almış olabilir, huzursuz olabilir. Bir takım eksiklikler var dedik hatırlıyorsanız. Üzerinde böyle bir takım çalışan karıncalar geldi. Aslında bu çalışkan oluşunuzdan da kaynaklı bazı durumların size hızlı gelişinden bahsediyor. Onun haricinde o hani o kalbin tamiriyle meşgul olan böyle bir hayatın bir düzeni var gibi. Bazı şeyler artık hani duygusal yönlü çıkmazların varsa oradan çıkacak gibisin. Yeni bir aşk, yeni bir kariyer, yani hayatınızda olumlu gelişmeleri yakalayabileceğiniz bir dönem İnşallah geliyor diyelim. Burada bir mumun yanıyor. Görebiliyor musunuz? Bu yani o ışığı içinde yakalamak. Sonrasında böyle mum ışığında alt tarafta da böyle bir insan var hemen. Bir şeyler için dua ediyor gibi. Yani o yakaladığınız enerjiyi bırakmamak, duasal çalışmalar yapmak, küçük bir mum ışığıyla başlamak, sonrasında çok genişlemek, çok daha böyle aydınlığa çıkma haliniz var. Tabii biraz sizi yoran, bel büken şeyler yok mu? Bakın, boğazınıza sarılmış bir hayvan var burada, görebiliyor musunuz?
Ama bu hem gücü hem bazen de güçsüzlüğü sembolize ediyor. Evet, belini büküyor ama şu an senin zor olarak gördüğün ya da senin bir takım sınavların vardır ilahi olarak gördüğün, ilahi olandan gelen. Artık sınav olarak gördüğün şeyler diyeyim. Burada seni güçlendirmiş. Ve o aslan görüntüsü gibi geldi boğazınıza sarılan aslında. Böyle bir dostluğun sembolize edilmesi gibi, yani bir dostluk başlayacak, bir arkadaşlık başlayacak gibi. Ya da geçmişteki bir arkadaşlığınız, bir aşk ilişkiniz varsa küllerinden yeniden doğacak gibi. Böyle bir yapıyı temsil ediyor gibi bunu söyleyelim. Cesur bir sevgiliyi de anlatıyor bazen buradaki görüntü. Yani masumiyet taşıyan bir aşk. Ama tabii o duygusal durumların vermiş olduğu sıkıntıları zaten aşmış olarak çıktınız. Dediğim gibi cesur bir sevgili yanınıza gelecek, atak yapacak bir kişiyi de anlatıyor. Onun haricinde bakın şuradaki görüntüden bahsediyorum. Siz bu taraftasınız. Boynunuzda böyle kürklü yeleli bir aslan var. Şimdi <clears throat> aynı zamanda hani iki yorum yapacağım. Düşmanla uzlaşma ya da o düşmanı dize getirme halin söz konusu gibi. Anlatabildik mi? İki yorum verdim buraya. Hangisi size uyuyorsa bunu alın. Yani şu an belki zor enerjilerden geçiyor olabilirsin. Ama kendini en az hasarla kurtaracağın, en az hasarla yıpratacağın ve bu durumunda sana güç vereceğini söyleyebiliriz. Açıkçası güzel geldi. Evet. <clears throat> Yani bir şey için hani minnet duymak, şükran duymak, sevinmek, mutlu olmak, kutlamalar yapmak vardır ya. O durum size yansıyacak gibi. Hem bu gelen şeye bakın çok güzel diktiğiniz ekinler var gibi. Burada biri böyle çiçek haline dönüşmüş. Altında insanlar kutlama yapıyor. Yani bir şeylerin başarısı ya da bir yerden gelen dostça bir yardıma böyle bir teşekkür etmek, bazı kutlamalar yapma haliniz söz konusu olabilir. Yani ummadığın yerden gelebilecek güzellikler mevcut diye hissettim. Çok güzel geldi. Yani bir başarı öykünüz. Sizi böyle yıldızlaştıracak bir şey. Bakın burada da hemen bir yıldız etkisi belirdi. Yani tabii gelecek vadeden bir projede olabilir. Bazı şeylerde böyle artık berraklık hali var. Tabii o aslanla orada bir mücadele halinde değilsiniz ama işte size zor gelen şeyler. Bir düşmansa bile nasıl bir şekilde yorum alacağını söyledim. Onun haricinde yine maddi ve manevi olarak güçlenmeyi anlatıyor. Bakın her tarafta bu durumlarınız var.
Ve dengeye ulaşma haliniz var. Daha cesaretli olma, riskleri göze alarak belki düşüncelerini gerçekleştirme ihtimali, bunlar var. Ve bazı duygular, bakın alt tarafta duygusal çaplı bir şeyler yaşanmış ama hani zarar hep bana oldu diye düşünüyorsanız orada da bir tamir meselesinin söz konusu olduğunu söyledik. Hem sabırlı olma haliniz var. Şimdi duruş pozisyonlarına göre ben bunlara yorum veriyorum. Hem sabırlı olma hem de o aslanla o mücadeleniz vardı ya, duygularınızı kontrol altına alabilmeyi öğrenmiş durumdasınız şu an. Evet, buradaki görüntüler bunlar. Ya öyle bir hayvanlar ayağa kalkmış ki sizin bu falınızda. Bakar mısınız? Burada bir kurt uluyor. Aşağıda daha değişik hayvanlar. Siz sadece bunlara dışarıdan bakıyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Yani bir şeylere dahil olmak istemeyecek de olabilirsin. Yani size uyum göstermeyen, sizinle belki uzaktan yakından alakası olmayan ama bir an hani bir süreç var da sanki. Yani bir an içinde bulmuşsunuz gibi kendinizi ama oradan dışarı atacaksınız. Bir şeyleri kanıtlama da olabilir. Ya da her şeye rağmen işte orada kurdun uluması, sizin sadece bakmanız, alt tarafta ayaklar halen çalışıyor. Tamamen şuradan bahsediyorum. Bakın kurt başını yukarı doğru şey yapmış, kaldırmış, uluyor. Arkasında siz varsınız. Pozisyonunuz güzel. Sadece bakıyorsunuz ve ayaklar çalışıyor vaziyette. Yani bir şeylere rağmen halen çalışma isteğinin yok olmaması veya yani hani birazcık su akar yolunu bulur misali de düşünüyor olabilirsiniz. Her şeye rağmen ayakta durma gücün süper çıktı. Niyetler tutulsun balık burcu. Hadi bakalım. Evet, akış güzel, böyle dolu dolu bir akış. İki kişinin birlikteliği, el üzerinde tutulan bir durum var. Yani belki senin kutsal saydığın, karşı tarafın kutsal saydığı bir şey. Yani ortak çabalar da söz konusu olabilir. Ortak çabalar da var. Şimdi öyle bir görüntü çıktı ki şurada bir yılanınız var. Koca başlı bir yılan. Ama suratı o kadar üzgün ki. Yani alamadığı bir sonuç. Belki sizinle yenişememesi, size erişememesi. Bu yüzden kaynaklı böyle bir suratı bir üzgün olmuş. Üzgün gibi çıktı.
İki gözü kalp şeklinde bir insan var. Ya bu tabii siz de olabilirsiniz. Yaşamı sevme, sevginin gücüne, maneviyatın gücüne inanma haliniz söz konusu olabilir. Böyle bir durum. Ama eğer ki hani aşk hayatımda biri yok veya aşk hayatımda biri vardı ama şu an küsüz ya da kopuz. Daha cesur ataklarını görebileceğiniz, daha eğer yoksa hayatınızda biri, hem cesur hem de kararlı biriyle yeni bir aşkın başlangıcını söylüyor bura. 35, 86, 73 rakamı geldi. Parasal bir faaliyet gerçekleştirecek olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim hemen. Evet, tarot yapalım. Bakalım ne var. Aklınızdaki kişi için seçtim. Bir yılan var dedik. Suratı üzgün dedik. Görebiliyor musunuz? Dolambaçlı bir işten de bahsediyor aynı zamanda. Diğer kartlarla birlikte şimdi yorum vereceğim buraya.
Evet, şimdi sevgili dostlar. Öncelikle hayatınızdan hani böyle bir şeyi çıkarmışlar gibi dedik hatırlıyorsanız. İşte eksilen bir şey ama işte huzurdur, mutluluktur vesaire. Bu noktada sanki o hayatınızdan çekilen, yani belki aşksız olmak, belki sağlığında bir takım sıkıntılar olmak vesaire. Bu noktada sıkıntılar yaşayabiliyorsun. O eksikliğini duyduğunuz şey tekrardan hayatınıza girebileceğini söyledik. Yani şimdi eksiklik demişken ve şurada bir dünya kartı geliyorsa size, hem de şöyle bir öykün varsa, tamamlanmamış senfoni diyorsa, yarım kalmış bir öykün varsa, hangi durum dolayısıyla olursa olsun. Yani ben bunu illa duygusal olarak söylemiyorum. Burada bir tamamlanma, burada bir doyum enerjisi var bakın. Tabii ki bu durumlar karşısında direnç gösteren sabırlı bir insan olarak da çıktınız. Mutlu sona inşallah yaklaşılıyor diyelim. Evet. Şimdi bir şeyleri artık dengelenmiş olarak göreceksiniz hayatınızda ve bu size artı olarak yansıyacak. Yani dünya kartında böyle ruhu, maddeyi, yaşam ve ölümü yücelten durumlar var. Her şeyin tadını çıkarabileceğiniz bir durum hayatınıza girebilir ve yani dolu dolu yaşamak. Evet, bir teklif alabileceğinizi de söyleyelim. Hani bir şeyler ekmişsiniz ve oradan sanki bir lale, bir gül gibi bir görüntü çıkmıştı. Bir çiçek haline dönüşmüştü zaten. Şimdi buraya baktığım zaman kartlar şöyle bir mesaj veriyor. Sizin doğru mesleği seçtiğinizi söyleyen bir kartım var. Ya da kariyerinizin, şöyle söyleyeyim, kariyerinizin en üst noktasına ulaşabileceğiniz, doğru yolda oluşunuzun simgesi olarak gelen bir kart var diyelim. Yani bunu bildiren bir kart var. Doğru yoldasın şeklinde. Yani ya da yapacağınız girişimler varsa inşallah başarıyla sonuçlanabilir diyen kartlarım var. Ve ilişkinizde bakın mutluluk, anlayış geliyor. İleri seviyeye taşınan bir ilişki hayatınız söz konusu olabilir. Toksik şeylerden bir kere arınılıyor. Ve tabii yani güvenilmeyen durumlar söz konusu olabilir onun öncesinde ya da işte Bu ilişki için ya da bu iş için artık hangi durumla uğraşıyorsanız önemli bir karar alma noktasında olabilirsin. Tabii burada öncesinde yanılıp yenildiğin, yanlış yaptığın, tekrardan tekrardan başlattığın süreçler var. Bu sefer sanki sana tecrübelerin yol gösterici nitelikte çıktı. Yine iş hayatım yok, acaba benim için de söyleyebilirsiniz diyorsanız şöyle bir köklü kuruluş çıktı. Bakın. Yani iş adamı, tüccar, sanatçı veya işte benzeri bir grup, cemiyet arasında, böyle bir cemiyet arasında yer alma haliniz söz konusu olabilir. Ve ileride başarıya dönüşecek bir projenin tamamlanması söz konusu. Böyle bir durum. Tabii ki bazı dostlarımız adalet bekliyor olarak çıktı. Artık o adalet sürecinin de inşallah çok gecikmeyeceğini düşündüren kartlarım var. Hayal kırıklığına uğradığınız bir dönemdeyseniz o hayal kırıklıkları bitiyor. Bunu söyleyelim. Evet, ticari hayatta yatırımlarınız varsa hızla büyüyebilecek ya da büyüyecek bir girişimin, ortaklığın kuruluşu ve köklü adımlardan bahsediyor kartlarımız. Yani şu tılsımlara bakar mısınız? Çalışıyorsunuz. Çalışır pozisyonda çıktınız zaten. Yani ekmeğini taştan çıkarır nitelikte bir insan olarak da çıktınız. Yine uygun mesleği, uygun eğitim ortamını seçtiğiniz yönünde de kartlarımız mesaj veriyor. Aynı zamanda doğru kişilerle doğru yerde bulunma haliniz, eyleminizde ya da doğru kararlar alma halinizde mevcut olarak göründü. Benim hayalim sensin. Şimdi bu insanın toylukları tabii ki var. Daha önce böyle bir ilişki yaşamamış olabilir ya da bazı sıkıntılar yaratmış olabilir bu ilişkide. Tecrübesiz olmasından kaynaklı. Başlar sarılı, birazcık toksik hale dönüşmüş olabilir ilişkiniz. Ama burada gizlediği bazı gerçekler de var olabilir. Şimdi burada saklanılan bir şeyler var. Bir maske var. Yani bu ilişkinin gizemli yönlerini ya da bu kişinin gizemini çözecek, bu ilişkinin gizemini çözecek olabilirsiniz. Ama işte yarım kaldığını, eksik kaldığını hissediyorsan şöyle bir barış enerjisi de alt planda işliyor ve ilişkinize kalıcı şifa getiren, mutluluk getiren bir durumdan zaten bahsetmiştik. Sevgili dostlar, bekleyebilen, sabırlı yapıda olan da sizsiniz. Duygusal olarak da çıktınız.
Evet, aynen böyle. Ama tabii gözden geçirilmesi gereken şeyler yok mu? Var. Yani halı altına süpürülen şeyler varsa bu noktada belki artık ilişkinizdeki o durumların getirdiği sıkıntılar her neyse bu noktada birazcık işte sizi düşündüren durumlar her neyse bunları birazcık mercek altına alman gerekiyor. Sizin için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.